Peki Mustafa ile ikiniz aynı anda mı çocuğun hamile olduğunu anladınız?
Yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de bugün yaşanan olaylar herkesi şok etti. Fatma Erdem suçlu çıktı. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır Mustafa Erdem'i herkes suçlu biliyordu. Fakat gerçek öyle çıkmadı. Mustafa Erdem gerçekten cinayet hakkında hiçbir şey bilmiyor ve tüm şüpheler Fatma Erdem'e çevrildi. Çünkü Fatma Erdem'in çelişkili konuşmaları çok daha fazla. Hatta Mustafa Erdem'i sürekli suçluyor. Mustafa Erdem'in sevgilisi olduktan sonra Fatma bu şekilde konuşması herkesi şok ederken kıskançlık mevzuları da araya girince Fatma Erdem böyle bir iftira atma derdine düştü. Çünkü Fatma Erdem Şükür Türkan'ı 10 yıldır aramamıştı. Bir anne kızını 10 yıl değil bir gün geçince bile arardı. Arkadaşlar demek ki Fatma Erdem suçlu olabilir. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.